Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipim var, onunla başlayacağım. Orta kalınlıkta şöyle bir bebe yünü, 100 gram 250 metre uzunluğu olan bir ip. Kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, ilmeklerimizi alarak başlayalım. Şu şekilde birinci ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimi ayarlıyorum. Bu model için 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmek eklememiz gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını bu şekilde ayarlayacağız. Modelimizi tam olarak kuracağız arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Şöyle bir iki tane daha alayım hemen. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22 ilmek kullanacağım. 18'i model için artı 4 ilmek ekledim. Toplamda şu anda şişimde 22 ilmeğim var. Birinci sıra ön yüzündeyiz arkadaşlar. Burada kenar ilmeğim 3 tane düz öreceğim. Kenar ilmeğimle beraber toplamda burada 4 ilmeğim oldu. 2 ters, 4 düz. 4 düz ördüm. 2 ters ilmek, 4 düz ilmek. 3, 4 düz ilmek ördüm. 2 ters ilmek örüyorum. Kenarda kaldı bakın 4 ilmeğim. Onu da düz olarak örüyorum. Kenarda 4 ilmeğe, kenar ilmeğim de dahil 4 düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyiz modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Kenar ilmeği ile beraber burada 4 tersimiz var. Şu şekilde. <clears throat> Pardon. 2 düze geldiğimizde bunları ters olarak öreceğim ama iki kez dolayarak, bakın şöyle 2 doladım, ters ördüm. 2 düzü. Diğer düzü de aynı şekilde yapıyorum. 2 doladım, ters olarak ördüm. 2 düz ilmeğimi bu şekilde yaptım. 4 ters ilmek örüyorum. 2 düze geldiğimde 2 kez doladım, ters olarak ördüm. 2 kez doladım, ters olarak ördüm. 4 ters ilmek, 4 ters ilmek ördüm. 2 düzü şu şekilde örüyorum. Bir kez daha doladım. Ters olarak ördüm. Kenarda 4 ilmeğimiz var. Onları da ters olarak ördüm. Yani kenar ilmeği ile beraber 4 ilmek. Burada şaşırma olmasın. Modelimizin 3. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. Bir düz ilmek. Sıradaki iki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bu üçüncü ilmeğin bakın boyunu uzattım. Diğer iki ilmeğimi arka taraftan aldım. Bunu da tekli ilmeği de aldım, öne taktım. Şöyle bir çapraz oluşturdum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinciyi de düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimin boyunu uzattım. Diğer ikisiyle yönlerini değiştiriyorum. Bakın şu tekli ilmeğimi önden sol şişime aldım. Diğer ikisini de arka taraftan alarak şişimin önüne taktım öyle. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer ikisini düz olarak örüyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. Ortadaki iki ilmeğimiz ters oldu arkadaşlar. Bu şekilde. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Diğer üçüncü ilmeğimi boyunu uzattım. Öndeki iki ilmeğimi sol şişime aldım. Şu tek olan ilmeğimi de tekrar önden alarak sol şişime taktım. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Üçüncüyü ters örüyorum.
Sıradaki ilmeğimin boyunu uzattım. Diğer ikisiyle yönlerini değiştirdim bu şekilde yerlerini. Şu tekli ilmeğimi sola doğru çevirdim. Diğer ikisini sağa aldım. Baştaki ilmeğimi, birinci ilmeğimi ters örüyorum. Ortada iki tane tersim oldu yani. Diğer ikisini düz olarak ördüm. Yine aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimin boyunu uzattım. Arka taraftan ikisini aldım. Önden de tekliği aldım ve sağa doğru taktım, yani sağa doğru çevirmiş oldum ilmeğimi. İlk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine bu ilmeğimin boyunu uzattım. Diğer ikisini örmeden aldım. Yerlerini değiştiriyorum. Tekliği bakın sol şişime aldım. Diğer ikisini de arka taraftan aldım. Tekrar sol şişime öne taktım. İlk ilmeğimi ters olarak örelim. Diğer ikisini düz. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Modelin dördüncü sıra arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, bakın. Kenar ilmeğiyle beraber 3 ilmeğim vardı. Ters olarak ördüm. 2 düz. İlmekleri gördüğümüz gibi yani tersi ters, düzü düz olarak örelim. 2 düz ilmek ördüm. 4 ters. 2 düz, 4 ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şu şekilde. Şurayı lastik yerine kullanabilirsiniz. Yani 4 düz 2 ters olarak başlamıştık. Onu 5-6 sıra hatta 7-8 sıraya çıkartabilirsiniz. Onu lastik olarak kullanabilirsiniz orada. Daha sonra üzerine bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi modeli bir kez daha kuralım beraber. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıra ön yüzündeyiz. 1, 2, kenar ilmeği ile beraber bakın 4 ilmeğim var. Düz olarak ördüm. 2 ters.
Ters ilmeklerimi yine ters olarak ördüm. 4 düz, 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Şu iki düze geldiğimizde bunları iki dolayarak ters örüyoruz. Şu şekilde aldım, iki kez doladım, ters ördüm. İkinci düze geldiğimde iki kez doladım, ters olarak ördüm. 4 ters ilmeğim var yine arada. Bunları normal ters olarak örüyorum. Yani iki kez dolamıyorum. Bu düzlere geldiğimde iki kez dolayarak ters ördüm. İki kez dolayarak ters ördüm. 4 ters ilmek. 2 düzü yine iki kez dolayarak ters örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Ve üçüncü sıra ön yüzüne geçtik modelimizin. Üçüncü sıra ön yüzünde yapacağımız işlem, kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir düz ilmek örüyorum. Bir düz. Bu iki düzü örmeden aldım. Diğer boyunu uzattım diğer ilmeğin. İki ilmeği arka taraftan aldım. Boyunu da uzattığımı ön taraftan aldım. Şöyle bir çapraz oluşturdum. İlk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinciyi, üçüncüyü ters. Aynı şekli sol tarafa doğru yapacağım. Şimdi tekli ilmeği sola aldım. Diğer iki ilmeğimi de arka taraftan şişimin önüne taktım. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer ikisini düz olarak ördüm. Ortadaki iki ilmeğim ters olacak bakın.
Yine ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Şu ilmeğimin boyunu uzattım. Sağa doğru çeviriyorum. Bakın bu tekli ilmeğimi ön taraftan sağa doğru, diğer tarafında sola doğru çevireceğiz. Buna dikkat edelim. Şimdi sağa doğru çevirdim tekli ilmeğimi. Düz olarak ördüm. Arkasındakini de düz olarak ördüm. Bir sonrakini ters ördüm. Şimdi sola doğru çevireceğim bu tekli ilmeği ön taraftan. Bakın ön taraftan alıyorum. Sola doğru çevirdim. İlk ilmeğimi ters ördüm. Diğer ikisini düz olarak örüyorum. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Yine sağa doğru çevireceğim şu uzattığım tekli ilmeği. Bu şekilde aldım. Sağa doğru önden geçirerek taktım. Tekrar şişime. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arkasındakini de düz ördüm. Bir sonrakini ters. Şimdi sola doğru çevireceğim. Tekli ilmeğimi aldım. Sola doğru ön taraftan. Arkadaki ilmeklerimi de tekrar şişime taktım. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmek ters. Diğer iki ilmeğimi şöyle biraz genişleteyim. Diğer iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenarda bir düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Son sıramız, modeli iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters ilmeğim var. Bakın kenar ilmeğiyle 4 ilmeğim oldu. 2 düz. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Altına istediğiniz gibi lastiği yapabilirsiniz. Ama başlangıç yaptığımız gibi de yani 4 düz 2 ters olarak da lastiği ilerletip modeli daha sonra kuracağız üstüne. Lastik yapmak isterseniz. Ben şöyle kısa bir anlatım yaptığım için lastiksiz başladım. Ama siz yapacağınız örgüye göre uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın modelimiz böyle. Tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek güzel, kullanışlı bir model. Bir de başka rengini yapmıştım. Bakın bunu da şöyle açık bir krem ipiyle yaptım. Sizce hangi renge yakıştı?
Şöyle göstereyim. Modelimizin arka yüzü de bakın bu şekilde olacak. Bu da daha bir farklı bir görüntüsü oldu. Hatta iki tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Benim arka yüzü de çok hoşuma gitti. Sizce nasıl olmuş? Evet. Biraz önce de söylediğim gibi şurayı uzatırsınız. Daha fazla örünce lastik yerine burayı kullanmış olursunuz. Evet. Bu modelden her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, her türlü örgüde kullanabileceğiniz güzel kullanışlı bir model. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.